Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligimizin 12. bölümünü çekiyoruz. Yani tam olarak hatırlamıyorum ama devam ediyoruz Kapışma Ligimizi. Yanımda her zamanki gibi zaten can dostum var. Arkadaşlar biz 45 puanız, Emre 13 puan. Artık liderliğimize, o şampiyonluk sevincimize 15 puan kaldı. Umarım o şampiyonluğu tekrardan alır ve müzemize o kupayı götürürüz. Yani söylüyorum arkadaşlar, tabii ki de öyle bir şey yok. Ama inşallah bu önümüzdeki son 15 maçı, yani 5 maça denk geliyor. Bu 5 maçı da kazanıp lider olmayı, şampiyon olmayı istiyoruz. Ben hemen bu kadroları da göstereyim şöyle arkadaşlar. Sonra sözü can dostuma bırakacağım. Önceki maçımızı kazandık güzel bir şekilde. Bu maçımızı da inşallah kazanırız. Ve evet, kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şu Ronaldinho'yu çıkaralım. Bu aralar gözümden düştü. Neymar'ı koydum. Ve rakip bilgilerine bakıyorum. Emre bugün Lewandowski ve Drogba'yı iki ile oynatmış. Ve onun da zaten fıstık gibi kadrosu var. Evet Emre, sözü sana bırakıyorum. Ne demek istiyorsun?
Evet arkadaşlar, ben yani puan durumunu duydunuz yani. Ama arkadaşlar ben artık bugünkü şu iki maçı kazanıp yenilmezlik serisi açıp yani o 15 puanı vermemek istiyorum ve lige heyecan getirmek istiyorum ve ligi çevirmek istiyorum. Tabi yani çoğu video diyorum ama artık cidden bir prime açacağız. Ben bugün orta sahalarımı değiştirip başlayacağım. Kevin De Bruyne, Bellingham ilk 11'de başlayacak ve Lewandowski ilk 11'de başlayacak. Benim de diyeceklerim bu kadar. İntikam duygusu var içimizde, biliyorsunuz zaten.
Evet arkadaşlar, Emre'nin de hırsını duydunuz. Hemen maçımıza geçelim. İnşallah bu maçı da kazanırız ve liderliğe, o şampiyonluğa son 4 maçımız kalır. Yani 12 puan kalır. Yani videolarımız gelecek arkadaşlar. Biraz ara vereceğiz PES'e. Çok fazla birikti kanalımızda. Evet, bekliyorum şöyle bir. Ve Muer Arena'dayız arkadaşlar. Evimizdeyiz. Bize yani birkaç maçtır bize ilaç gibi olan yerdeyiz. Umarım bugün de bize ilaç olur ve maçımızı tekrardan kazanırız. Haaland'ımız başlattı oyunu. Evet.
Arkadaşlar biraz sessiz olabilirim, kusura bakmayın.
Evet şöyle. Oğlum onu nasıl yapıyor?
Lütfen kasmalar girmesin de maç şöyle iyi olur.
Mbappe ya sen nasıl kaybediyorsun oğlum o topu? Evet. Ya ne yapıyorsun sen gerizekalı ya? Hiç mi sol ayağın yok senin ya? Vallahi arkadaşlar şöyle hatalar çok saçma ya. Evet indirdik. Hocaya.
Oğlum bizimkiler kafa mı vuramıyor anlamadım ki.
Evet. Şöyle iyi geldik de.
Çok güzel.
Evet beyler. Güzel paslaşmalar. Bir orta.
Çok güzel.
Hadi be alırdık o topu.
Artık oralara izin yok ya. Abi bizim de paslar geçmiyor.
Evet. Çok güzel indirdi Haaland. Evet Mbappe. Çok güzel koştu. Açtı ortayı. Geçmedi.
Yok abi daha izin yok.
Yani hiç belli değil tabi.
Ya yok tabii geçer de. Yani elimizden geldiği kadar.
Yani. Evet bir vuruş Mbappe.
Ay arkadaşlar yine sekme, yine sekme ya.
Kylian Mbappe.
Ya niye sekiyor şu toplar anlamıyorum ki.
Güzel goller <laughs> ve <laughs> Mbappe'nin garip dansı cidden sinirimi bozdu bir anda nedense.
Bugün bu ligin adı sekme ligi olsun cidden ya. Ya full atağı biz yaptık, bir atak yaptılar böyle.
İzliyoruz.
Ya niye hep sekmeler, niye hep şeyler ya?
Orada defansın hatası. Mbappe tamamladı golü ve 1-0 öne geçiyoruz. Tabii hiçbir şey belli değil. Onlar da iyi bastırıyor bu maç. Yani evet. Evet güzel. Şöyle Haaland'ı görer miyiz? Göremedik. Evet o çıktı. Evet Messi. Messi'den bir pas Lewandowski. Lewandowski'nin harika pas. Mbappe. Abi çok güzel paslar atıyoruz. Gerçekten.
Kurtar mı kurtardı onu?
Yok Neymar dışarı attı ayaksız.
Kurtar.
Aa Courtois kurtarmış. Evet bir orta geldi. Bir kafa gelmedi. Evet aldık.
Ya niye geçmiyor ki şunlar?
Şöyle güzel bir pas düşüncesi.
Çıkar o.
Abi ya Neymar birazcık anasını satayım. Bir sez oyunu bir tahmin et ya. Yok anasını satayım. Neymar'da da Ronaldinho'da hiçbir alt yok.
Evet. Güzel paslar. Mbappe'den Haaland'a, ulan var ya orada geri çekmeseydim.
Ya niye sekiyor? Niye sekiyor ya?
Haaland.
Ne?
Ne yaptım abi?
Ha.
Bir git ya. Ne yaptım ya? Ya bir git ya. Ben senin gibi şikeci hakemin. Ya git ya. Hiçbir şey yok orada ya. Evet arkadaşlar. Şikeci hakemi de görüyorsunuz. Allah'ım. Adam top sürüyor. Bir tane bir şey yaptı diye hemen. Anasını satayım. Bu nasıl şey? Neyse. Devam. Basın beyler. Basmayı ihmal etmeyin. Hayır.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Baskı sonuç getiriyor arkadaşlar. Drogba yine en golcümüz. Golünü atıyor. İzliyoruz. Çok paslaşma dedim böyle olur. Yani sekerek olmaz.
Aynen. Emre'nin de meydan okumasını duydunuz.
Görüyorsunuz.
Sanki biz hiç böyle paslar atmıyoruz anasını. Bizde ya girmiyor ya kaleci kurtarıyor. Bir şeyler oluyor. Evet. Evet. Geri döndüler. Courtois uzun dikti. Messi'ye denk mi geliyor gerçekten o top ya? Evet, Messi güzel aldı. Evet, Mbappe'den bir pas. Alexander Arnold açtı ortayı. Senin kafa vuruşuna tüküreyim. Evet, yani takımımızda çok güzel orta açan oyuncular var. Yani Mbappe ve Alexander Arnold çok güzel ortalar açıyor. Of, çok güzel.
Hocam hadi be.
Dehe.
De Bruyne aslında.
Evet, orta geldi. Güzel. Haydi buradan bir kontra atak diyeceğim de sizin ben oynayacağınız oyuna tüküreyim.
Oha ya.
Evet, kötü şut.
Bellingham sağ ayaktı değil mi?
Bilmiyorum. Evet. Haaland'a geldi top. İndir onu. Çok güzel indirdi. Neymar. Neymar açtı ortayı ve penaltı.
Ya ciddi mi ya? Ya ciddi mi ya?
Alexander Arnold kaydı orada ve penaltı. Ama abi olmayacak ki, ben biliyorum ya.
Ya.
Evet. Messi.
Ve
Abi ya anasını satayım ya. Şanssızlığa bak ya. Evet. Alın.
şanssızlığa bak derken şansları yükseliyor.
Güzel çalım. Rice. Hayır. Ananı satayım senin Rice ya. O kadar sağ ayaksın, sol ayağıyla vurdu işte bak. Arkadaşlar bir anda gaza geldim.
Tam tersi sağ ayak, sol da kötü olur zaten.
Tamam. Aynen işte. Cümle kuramadım işte. O kadar heyecanlandırdı beni ya. Anasını satayım. Zaten şöyle paslar binde bir gerçekleşiyor. O kadar güzel de pas attık. Şanssızlık işte.
Hocam çekiyor adamlar.
Evet. Neymar. Ya abi Lewandowski göreceksin orada ya. Cidden salak mısınız ya?
Tamam hocam bitir ya.
Bir pas Mbappe ve gol!
Ya nasıl bu kadar boş alabiliyor orası ya?
Kylian Mbappe! Bu maçın golcüsü olacak herhalde.
Ya.
Kylian Mbappe. Devam edeceğiz diyor.
Ya şu pozisyona bakın, yine hata ya. Ya şu hatalarımız bir bitmedi ya.
Orada saçma pas. Haaland'dan çok güzel bir pas ve Mbappe gol atıyor.
Yine hatadan bir atak. Ya keşke bize de şöyle hatalar olsa da biz de gol atabilsek.
Çok güzel. Ve 2-1 ilk yarı bitti arkadaşlar. İki golümüzü de Mbappe atıyor. Gerçekten Emre de iyi bastırdı bu maç. Yani zorladılar bizi. Evet, Ronaldinho'yu koyalım. İki ayaksız oynuyor valla, bilmiyorum ben de.
Ben Gullit'le Mateus'u koydum.
Evet arkadaşlar, ben de Kante'yi koydum, bir de Ronaldinho'yu koydum. Evet, bakalım ikinci yarımız nasıl olacak. Cidden iyi bastırıyorlar. Ama kondisyondan dolayı da böyle olabilir.
Neymar. Le numéro 41.
Şundaki hıza bak ya.
Çok güzel aldık. Ay ben senin pasına tüküreyim ya. Geri zekalı mısın nesin şu Lewandowski'nin de var ya, hiç mi sağ ayağı olmaz bir insanın ya. Evet.
Ha bir adamın da hiç mi sol ayağı olmaz ya? Ama sol ayağıyla adam gibi pas atamıyor ya.
Evet, aldılar topu. 2-1. Güzel devam edin beyler. Hiç yine saçma bir gol yemeyin.
Abi hadi ya. Geliyoruz yavaş yavaş hadi ya.
Evet. Belki de arkadaşlar ligin şeyidir. Cilve yapıyor şu an gerçekten. Bu son maçlar nedense zorlu geçiyor. Abi ya. Şöyle bir
Ya abi hataya bak.
çok güzel bir orta geldi. Haaland hala mı ayak vurmaya çalışıyor? Kante güzel vurdu ama yine geçmiyor aga, yok. Bu tür şutlar hiçbir zaman geçmiyor.
Ya Mbappe sen ciddi misin?
Evet, güzel bir pas. İyi indirdik. Beyler devamı gelsin ya. Orada atan içine ettiniz. Hocam öldü orada adam. Hocam.
Ya abi.
Öldürdüler adamı orada. Evet.
Evet yine bir orta.
Bir orta. Bir kafa. Ah! Ya abi yapma ya.
O girse bile çok büyük şanstı ya.
Şanssızlığa bak ya. Abi ne güzel kafa vurmuş orada adam ya. Evet, Mbappe iyi de bu maç. Adam şanssız.
Ya ciddi misiniz siz ya?
Yapacağın işe. Kante! Hayır. Lan ne oluyor? Abi garip garip şutları kaçırıyoruz ha biz de bugün. Oha hoca ya. Bildiğin adamın yüzüne dirsek geçiriyor ya.
Ya ben senin vereceğim pasın yani cidden illa diyorlar ki kaybedin.
Bir orta.
Lewandowski'lerin olay abi.
Oha hocam girdiler. Ya.
Bir orta. Abi Haaland bir kendine gel ya. Aga adamın kondisyonu düşük, bir şey, hiçbir şey yapamıyor ya. Hay anasını satayım ya. Hayır, aman aman öyle hatalar gelmesin.
Yani biz ne güzel paslar atıyoruz. Adamlar bir geliyor.
Küçücük adam. Evet, alın eline. Güzel.
Cidden şu maçları hak ediyoruz ya. Adamlar ya bir şeyden atıyor ya.
Lan Mbappe koşaydın oğlum.
Ya geçsin şunlar artık, çıldıracağım ya, çıldıracağım.
Ya Haaland. Haaland yapma.
Abi baksana şu şanssızlığımıza bak ya. Adamlara yanlışlıkla sekiyor sekiyor ya. Ya cidden çıldıracağım ya. Ya baksana şuna ya.
Buna da bizim balımız demezsin herhalde.
Ya topa sahip olmam. Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun oğlum? Her şeyimize anasını satayım utanmasa Kurtay'ı yedeğe alınca o bile bizim şeyimiz oluyor. Vallahi sen de bu aralar bu havalardasın. Her şeyimize bir şey diyorsun yani.
Ya ben şansımıza diyorum. Şansımıza. Siz çok şanslısınız da o yüzden.
Evet.
Adamlar sekmeden bir hal oldular ya.
Güzel. Mbappe biraz daha içeri.
Ya o da kalsın sizde. Hah. Bak kalıyor.
Evet, güzel.
Oha!
Evet ya, Nesta. Anasını satayım. Adam İtalyalı Maldini gibi siniri var. Hayvan gibi dalıyor. Ya şu gerizekalı Cancelo'ya bak ya. Bak.
Hocam.
Ya ne yaptık abi, git ya.
Faul. Bir bak bak.
Anasını satayım ya.
Hiçbir şey yok değil mi?
Aynen, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar.
Ve maçımız bitti arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya.
2-1 kazanıyoruz. Çok
İki golle beleş ya. İki golle şanssızlık. İki golle hata. Yine sekmelerden ya cidden gidiyor şunlar.
evet, Emre tekrardan her golümüze dediği gibi beleş diyor.
Tamam sen de çok konuşma ya.
Sen de yok konuşma, her şeyimize beleş diyor zaten.
Ya. Ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ya şanssızlığa bak ya.
Evet arkadaşlar.
Adamlarda %100 şans var. Adam birden oyun şans basmış bunlara ya.
Evet arkadaşlar. Emre de dediğini duyuyorsunuz.
Böyle bir şey var mı ya?
Valla güzel yendik 2-1. Güzel bir skorla.
Biz hak ettiğimiz maçı kazanamıyoruz.
Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. 48 puan olduk. 45, 42 idik. 45 şimdi 48 olduk. Artık o sevinci, o şampiyonluğa son 12 puan kaldı. Umarım bu önümüzdeki maçların hepsini kazanırız ve 60 puanla bu ligi kapatırız arkadaşlar. Size sevdiğinizi unutmayın. Emre ile ettiğimiz kavganın da dolayı kusura bakmayın. Emre sinirli zaten, biliyorsunuzdur. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.